Altıncı sorumuzda konum belirleme sistemi yani GPS dünyayı saran 24 uydudan oluşmuş bir sistemdir. Herhangi bir GPS alıcısı bu uyduların yardımıyla dünyanın her yerinde konum, yön ve deniz seviyesine göre yükselti belirleyebilir. Konum belirleme büyük oranda coğrafi koordinatların tespitiyle gerçekleşir. Buna göre GPS yardımıyla bir merkezin aşağıdaki özelliklerinden hangisi belirlenemez? Enlem ve boylam bir bölgenin paralel derecelerine bağlı olarak bulunabilir. Bu da uydu vasıtasıyla elde edilebilir. Gece gündüz uzunlukları direkt belirlenemez. Çünkü eksen eğikliğine bağlı olarak gece gündüz uzunlukları değişmektedir. O yüzden belirlenemez. İki meridyen arasındaki zaman farkı bölgeler arası meridyen farkına bağlı olarak meydana geldiği için GPS'te bunu rahatlıkla bulabiliriz. Başlangıç meridyenine göre bulunduğu yön, baş meridyenin doğusunda, batısında mı yine meridyene bağlı olarak belirlenir. Bu da o bölgenin baş meridyene göre ne tarafta kaldığını bize söyler. Herhangi bir merkezin kutup noktasına olan mesafesi yine enleme ya da diğer adıyla paralele bağlı olarak meydana geldiği için GPS'te bunu belirleyebiliriz. Yedinci sorumuzda hızla nüfusu artan ülkelerde ya da bölgelerde meydana gelen bazı sorunlara değinilmiş. Bunun en güzel örneği de doğum oranlarının aşırı derecede yüksek olduğu Hindistan'dır. Hızlı nüfus artışına bağlı olarak doğal kaynaklar hızla tükenir, eğitim, sağlık, ulaşım aksar, işsizlik, bu sebeple kırdan kente göçler artar, şehir hayatının çekiciliği yine bu göçlerin en büyük etkenlerinden bir tanesidir. Yüksek doğum oranları, siyasi irade eksikliği, sosyal düzen bozukluğu, çevre kirliliği gibi birçok soruna sebep olmaktadır. Hindistan'la ilgili verilen bu gazete haberine göre sokak çocuklarının suça bulaşma oranının artma sebebi nedir? Çünkü kentler şiddetli miktarda göç almaktadır. İnsanlar işsiz kalmaktadır. Bu da sosyal düzenin bozulmasına sebep olmaktadır. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı A olacak.
8. sorumuzda bize boyalı yerlerde gösterilen çöllerin oluşma sebebi sorulmuştur. Güney yarımkürede yer almalarından dolayı çöl olmamıştır. Evet, hepsi güney yarımkürededir ama orada oldukları için çöl değildir. Güney yarımkürede başka yerler de var. Oralar çöl değil. Gitti. Yıl boyunca yükselici hava hareketi. Yükselici hava hareketi alçak basınç demektir. Havanın yukarı doğru çıkması yani buharlaşma, buna bağlı olarak bulut oluşumu ve beraberinde yoğuşma demektir. Tam tersi yükselici hava hareketinin görüldüğü yerlerde çöl olmaz. O yüzden gitti. Soğuk su akıntıları bu çöllerin oluşmasında etkilidir. Hemen isimlerini yazalım. Güney Amerika'daki çölün oluşma sebebi Humboldt ya da diğer adıyla Peru soğuk su akıntısı. Buradaki Namib ve Kalahari çöllerinin oluşmasının sebebi buradaki Benguela soğuk su akıntısının etkisi. Batı Avustralya'nın çöl olmasının sebebi yine Avustralya'nın batısında olduğu için bu ismi alan Batı Avustralya soğuk su akıntısıdır. Diğerlerini teyit edelim. Sıcak kuşakta bulunmaları. Yani sıcak kuşakta bulunan başka yerler de var. Amazon'da sıcak kuşakta, Kongo'da sıcak kuşakta ama oralar çöl iklimi değil. Tam tersi aşırı derece sıcak, nemli, yağışlı ve balta girmemiş ormanların olduğu yerdir. Termik kökenli basınç merkezlerinin etkisinde kalmaları. Buralar termik kökenli basınç merkezlerinin etkisinde değildir. Tam tersi dinamik kökenli dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşan 30 derece güney ve 30 derece kuzey enlemlerinde gördüğümüz dinamik yüksek basınç alanlarıdır. Termik kökenli basınçlar dediğimiz ekvatordaki termik alçak ve kutuplardaki termik yüksek basınçtır. Alman bilim insanı Alfred Wegener'e göre dünya zamanında kıta çekirdeklerinden, sonrasında tek bir kıtadan ve bu Pangea denilen tek kıtanın parçalanıp birbirinden uzaklaşmasıyla meydana geldiğini savunmaktadır. Ve buna Wegener teorisi ya da levha tektoniği kuramı, kıtaların kayması teorisi gibi isimler verilmiştir. Wegener o dönemde görüşlerini belli maddelerle ispatlamıştır. Hangisi Wegener'in teorisine ispat olarak gösterilemez diye sormuş sorumuz. Kıtaların jeolojik açıdan birbirine bir yapbozun parçaları gibi olması ve farklı kıtaların birbirine bakan kıyılarının uyum içerisinde olması bir ispattır. Güney Amerika'yı Afrika kıtasıyla birleştirebiliriz örneğin. Farklı kıtaların birleşme noktalarında aynı flora yani bitki, aynı fauna yani hayvan dağılımlarına sahip olması, bu da yine farklı kıtalarda aynı canlı türlerinin bulunması Teoriye ispat olarak kullanılabilir. Kıtalardaki kayaç dağılımının benzer olması ve bu kayaçların yaşlarının aynı olması yine Wegener'in teorisine ispat olarak kullanılabilir. Farklı kıtalarda ortak olarak bulunan fosillerin dağılımı, ayrı kıtalarda aynı canlı türüne ait fosillerin bulunması yine ispattır. Ancak farklı kıtalarda aynı iklimlerin görülmesi ispat değildir. Çünkü dünya ilk oluşunda tek bir kıta da olsa yine ekvator dediğimiz yerde aşırı sıcak ve nem olacaktı. Hatta şöyle de bir ispat yapabiliriz. Mesela bizim Türkiye'deki Mersin ilimiz Akdeniz iklimi yaşamakta. Afrika'nın en güneyi Cape Town dediğimiz ve kısaca ona Kap bölgesi dediğimiz Ümit Burnu'nun olduğu yerde Akdeniz iklimi yaşamaktadır. Bu iki bölgenin Akdeniz iklimi yaşaması zamanında bitişik olduklarını, bu iki yerin birbirine bitişik olduğunu ispatlamaz. Çünkü dediğim gibi Mersin, diğeri Afrika'nın en güney uç noktası. Böyle bir kopmayı ispatlamaz aynı iklimlerin görülmesi. 10. sorumuzda meydana gelen birçok afet insanların bulundukları yere terk etmesine neden olmaktadır. Deprem, volkanizma, kütle hareketleri gibi jeolojik kökenli afetler bu süreçte etkili olan başlıca afetlerdir. Jeolojik kökenli kaynağını yerin altından alan afetlerdir. Bilgide de verdiği gibi deprem, volkanizma, heyelan, kütle hareketleri dediğimiz afetler jeolojik, jeomorfolojik kökenli afetlerdir. Hangi ülkede bu afetlerden kaynaklı bir göç meydana gelmez diye sormuş. Yani bize deprem bölgesi olmayan, volkanizma bölgesi olmayan, heyelanın ihtimalinin düşük olduğu bir yer lazım. Hindistan ve Hindistan'ın kuzeyi özellikle Himalaya dağları hem deprem bölgesidir hem de aşırı eğim ve yağışa bağlı olarak heyelan bölgesidir. İran yine ülkemizden de geçen Kuzey ve Güney Anadolu fay hatlarının birleşerek girdiği ülkedir. Dünyanın en büyük deprem bölgelerinden bir tanesidir. Yine Çin, Çin'in doğusu deprem bölgesi ve yine güneyi heyelan bölgesi, muson iklimi yaşamaktadır. Endonezya, Malezya deprem ve volkanizmanın aşırı derecede görüldüğü ülkelerden bir tanesidir. Çünkü yine bu da Pasifik Ateş Çemberi üzerindedir. Ama İngiltere dünyanın oluşan ilk kara parçalarından bir tanesidir. Genel itibariyle tabi masif arazidir. Birinci zaman arazisidir. Yani buralarda artık taşlar yerli yerine oturmuş, deprem ihtimali düşük, volkanizma görülme ihtimali düşük bir bölgedir. Bu sebeple cevabımız da D şıkkı.